Buca'nın Karacaağaç Mahallesi'ndeki Türk Kadınlar Konseyi İlkokulu'nun bahçesine özel bir okulun 9, 10 ve 11. sınıf öğrencileri 3 günlük kamp kurdu. Lise öğrencileri köy okulunun bahçe duvarlarını onarıp belirledikleri desenlerle rengarenk boyadı. Çadırlarda kalan öğrenciler bildikleri oyunları köy okulunun öğrencilerine öğreterek pek çok eğitsel etkinlik gerçekleştirdi. Kolej öğrencilerinden Nehir Özcan, proje kapsamında gerçekleştirdikleri eylemler için yaptığımız işle gurur duyuyoruz ifadelerini kullandı.
Çocuklar geliyor her sabah kampa. Onlarla birlikte çok farklı aktiviteler yaptık. Sanattan tutun spor aktivitelerine. Çocukların ekipmanlarıyla birlikte biz de bildiğimiz oyunları onlara aktardık.
Bence çok eğlenceli bir hafta geçecek. Ben onun için çok mutluyum. İyi ki geldiler, okulumuza neşe kattılar.